Seni seviyor. Bırakın oradakileri. Kendinize birkaç gün müsaade edin. Hafta sonunu ayrı ayrı geçirin. Özleyin birbirinizi. Tamam mı annem? Ee, ben sadece sadece diyorum ki siz birbirinizi seviyorsunuz. Birbirinizin gözünden ayıramıyorsunuz. O kızı da boşuna ümitlendirme orada. O sana talip geldi ama sen ona talip çıktın ama biz izliyoruz seni. Ee, sadece sadece diyorum ki Solmaz'ın üstüne fazla gitmeyin.
Şimdi teyze ben...
Solmaz seviyor çocuğu.
Teyze bir şey söyleyeceğim. Gerçi burada konuşmak istemiyorum her şeyi. Şimdi burada başa ben şey olarak kullanmadım. Hani ben gerçekten kızın duruşunu falan beğendim, çıktım. Ama bana dediği bir kelime var arkada Seda abla. Ben ona söyledim, dedim ki bak evet sevdim. Gerçekten sevdim Solmaz'ı Seda abla. Hani değer verdim.
Bunu Türkiye biliyor artık.
Bunu artık bütün dünya biliyor gerçi. Şimdi ben inkar etmiyorum ki burada.
Biliyor, evet.
Ben de sevdim ama ya hiçbir fedakarlığı olmadı ve o gün oradan özel odaya gitmesiyle birden benim böyle bir hareket yapmam aslında yanlış bir şey değil bu. Ben Bahar'a dedim, şey Bahar diyorum, ee, Başak'a dedim, dün de söyledim bilmiyorum artık.
Başak.
Ya Murat abiye bile dün Veysel diyorum artık. Saçma saçma şeyler çıkıyor aslında.
Yok yok, demin e, kızın ismi geçti ya ondan.
Başak'a da söyledim Seda abla. Dedim ki zamanla dedim her şey yoluna girer ama Başak bilmiyorum Seda abla bana arkada bir şey söyledi, burada söylemek istemiyorum.
Kendi söylesin.
Ciddiyetsiz olduğunu söyledi. Gerçekten de öyle.
Nurullah mı?
Bu muydu söylediği?
Evet böyle bir şey söyledi birden bana.
Yok canım.
Ciddi, evet böyle yani dün de bana bunu söyledi.
Ciddiyetsizsin mi dedi?
Ben dedim ki biraz zamana bırakalım her şeyi.
Şimdi e, çok tabii e, hareketli oldu her şey. Ani gelişti. Kız da haklı, sen de haklısın.
Kız haklı Seda abla.
Sen kızın...
Ben burada haksızım. Kız haklı bak. Burada ben haksızım.
Ha, evet haklı.
Yanında yaptığım fevri davranışlar, konuşmalar.
Başak ama e, inatla hareket edecek bir çocuk değil o. Şimdi o neyi yaşıyor? Ben biraz önce söyledim aslında. Solmaz'ın onun kurallarına uymamasının çelişkisini yaşıyor. Sen de ben de benim kriterim zaten böyle dediğin için kaldı çocuk. Ama ister istemez burada görüyorsun her şey gözümüzün önünde çocuğum. Ee, her şey ani gelişiyor. Bir anda bir, bir, bir başka türlü bir yola girebiliyor. Şimdi mesela teyzesiyle annesinin Solmaz'ın böyle düşündüğünü tahmin etmiyordum ben.
Ben de.
Değil mi? Etmiyordum. Ne diyorsun?
Ben artık Nurullah defterini dürdüm attım. Bitmiştir.
Ama teyzen, annen bak.
Onlar benim kararıma her zaman saygı duyan insanlar. Sadece seslerini duymak istedim kendimi iyi hissetmek için. Öyle. Selçuk'a gelince, Selçuk karakteri çok iyi bir insan. Dışarıda muhabbetimiz olmuştu. Ama Aşk anlamında onunla yapabileceğimi düşünmüyorum Seda abla. Hiçbir şekilde.
Bunun e, Nurullah'la ilgisi yok diyorsun.
Hiçbir ilgisi yok.
Songül?
Söylemek istiyorum Solmaz sana. Ee, kız, kıza da bilirsin bana ama ben bunu hani şunu söyleyeyim. Bir ay bir şeyini görüşmeniz oldu Nurullah'la. Ben Nurullah'taki baskın karakterliliği daha önce kimsede fark etmedim. Ki zaten kafeye çıktığında izin alıyordun, bir şey yaparken izin alıyordun, bir şey yaparken izin alıyordun. Her şeyde, her şeyde, her şeyde ona hesap veriyordun ve izin alıyordun. Sen daha önce bu imkanı kimseye sağlamadın.
Evet.
Anladın mı? Şimdi ben şu kadarını söyleyeyim Seda ablacığım. İster kızın ister yanlış anlayın ama bu şekilde olmaz. Olmaz bu şekilde.
Ben de senin gibi düşünüyorum.
Olmaz. Oturuyor musun orada?
Olmaz.
Oturuyorsun. Sen oturuyor musun orada? Oturuyorsun.
Evet.
Hayır, bu yanlış. Bana göre yanlış. İlk önce ya bir adam akıllı bir araya gelin konuşun. Sen de oyunu onu bunu artık bahane etme. Al bir karşına bir konuş.
Ya ne bahane Songül, bak bir şey söyleyeceğim.
Bahane etmiyor, oynatmaz o.
Bahane değil ki
Bahane
İşte
arkadaşlar bunu.
etmiyor.
Ya Seda abla beni burada işte anlamıyorlar.
hayır hayır.
Ben anlıyorum anneciğim seni.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben geliyorum. Abla ben geldiğimden beri, ben geçen sezondan yanınıza geldim, ne dedim abla?
Gel yanıma. Ben anlıyorum.
Kriterlerimi verirken bunlar hepsi kayıtta. Dedim ki ben aileme böyle müsabakar bir aile çocuğum dedim. Böyle bir gelin istiyorum dedim.
Ama bunları bile bile de sen Solmaz'ı ailene götürdün.
Ben
Bir sürü imkan sağladın.
Bırakır diye işte
Yani
ama bana ne dedi bak.
oynamayı.
bırakır dedin ama.
Seda abla bana konuşmasında bunu zaten Türkiye duydu ki ben dedi gerçekten seversem, değer verirsem tabii ki de bırakırım dedi.
Sen de dedin. Sen de dedin. Açın V T R'yi izletin. Ben de seversem belki dedin izin verebilirim.
Evet, zamanında senin ağzından da çıktı bu Nurullah.
O zaman ikimizde bir problem var.
Hayır öyle bir şey yok bak Solmaz, sen şu an haksızlık ediyorsunuz bana.
Öyle bir şey var. Seda abla V T R'yi yayınlatın. Gerçi yayınlatmalarına da gerek yok. Bitti mi bitti.
Gerek yok ama burada anlamadığınız bir konu var.
Otur yerine.
Şimdi ben evet sevdim, ben hala
Ya neyi
Portakal orada kal.
inkar etmiyorum.
anlamıyoruz ki, neyi anlamıyoruz?
Ama ama
Dün beni aradın sen. Kimi, yani benim kara, köş, kara kaşıma kara gözüme değil.
ben yalan söylemiyorum, aradım. Ya benim ne zaman yalan konuştuğumu gördün ki?
Ona ulaşmak için aradın beni.
Solmaz için niye aradım?
Çünkü bak talibim varken sen beni aradın.
Beni aradı Seda abla, beni aradı. Hani dedim ben gerçekten yapamadım. Dedim ki o zaman Songül'ü bir arayayım dedim. Bir sıkıntım var dedim.
Şimdi bu kızın hayalleri var. Bu kızın yapmak istedikleri var. Dolayısıyla o kızın evleneceği adam o kızın yaptığı işe saygı duymalı.
Müsaade edecek ona.
Sen bunları yaptırmazsın.
Evet Seda abla çok iyi tanıyorsun.
Ben biliyorum seni, yaptırmaz. O da geri adım atmaz.
Tamam atmaz, doğru haklısınız ama bu şekilde de olmaz Seda ablacığım.
Atmaz. Çünkü dans ederek mutlu olan bir kız o. Dans ederken büyüyen bir kız.
Aynen öyle. Fark ediyorsun değil mi?
Ya iyi de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Seda abla dün e, Berhem ona talip çıktığında Nurullah'ı tarif eden bir kız şu an ne, ne çabuk vazgeçmiş olabilir ki? Soruyorum.
Soruyorum yani. Nurullah'ı tarif etti resmen. Dedi ki bana bu şekilde gelecek. Nurullah'ı tarif eden bir kız ne çabuk bitirmiş olabilir içinde. Sen ne, ne kadar çabuk bitirmiş olabilirsiniz içinizde.
Ya sen beni hala anlamıyorsun. Ya bana bir karşı bir fedakarlık yok. Bak Seda abla artık söyleye söyle valla dilinde tüy bitti ya. Ya söylüyor zaten, diyor ki Songül bak. Bana bir kere ya bir kere bana eğer gerçekten deseydi ki Nurla bunu bırakacağım deseydi e ben zaten buraya gelip önce size haber verdim abi, derdim ki ben nişan kararı aldım derdim.
Derdi.
Ben ciddiyetimi zaten koyuyorum ortaya Songül.
Öf, başıma ağrı girdi Nurullah, git otur anneciğim. Sen zor çocuksun, zor adamsın. Bırak sen Solmaz'la aşık oldunuz birbirinize ama bilmiyorum. Ee, neticede kimse kimseyle kankada olmasın, sinirleniyorum. Şu mıç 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 elli kere söylüyorum. Anne diyorsunuz, abla diyorsunuz. Bir de bir söz dinleyin be. Solmazcığım.
Efendim.
Şimdi o gün de e, rica ettim, beni kırmadın. E, çocuk konuşamadı. Bu çocuğun...
Ben çok sıcak Seda abla, fenalaştım. Bana bir şeyler <laughs> çıkacağım, su
Çıkacaksın mı?
Su getirsinler olur mu?
içeceğim bir şey.
Su getirseler olur mu?
E çıkın o zaman.
Olmaz, çıkayım ben.
Çıkın, tamam çıksın.
Peki. Biraz dinlenin gelin hadi bakalım.
Bence de. Gidin. Güzel geliyor.